Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu videodaki konu başlığım empat kişilerin psikolojik olarak narsist kişilik bozukluğuna sahip kişilere karşı hayır diyememe zorlukları ve sınır çizmedeki düştüğü zorlukların nedenlerini maddeler halinde incelemek. Birinci madde arkadaşlar, ayna nöronlar ve duygusal bulaşıcılık adı altında açıklayabilirim. Şöyle ki empatların beyinlerinde ayna nöronlar daha aktif olabilir. Bu nöronlar başkalarının eylemlerini ve duygularını sanki kendi yaşıyormuş gibi deneyimlemelerini sağlıyor. Hayır dediklerinde de karşı tarafın yüzündeki hayal kırıklığı ifadesi empatın kendi sinir sisteminde yankı uyandırıyor ve tabii ki bu onu rahatsız ediyor. Hani empatı bir ayna gibi düşünün arkadaşlar ya da beyninde bir ayna olduğunu düşünün. İkinci madde sosyal onay ve ilişki sürdürme ihtiyacı. Şimdi insanlar sosyal varlıklar olarak kabul görme ve ilişki sürdürme ihtiyacı duyuyorlar. Bunu hepimiz duyarız. Ama empatlar bu ihtiyacı çok daha yoğun yaşıyorlar. Yani onlar için hayır demek bir reddedilme veya çatışma riski taşıdığı için değil. Empati sahibi kişilerde çatışma riski taşıdığı için empati sahibi kişilerde acayip bir kaygı yaratır. O yüzden de hayır demeye, karşı gelmeye çok korkarlar. Onay almak için, terslenmemek için arkadaşlar. Üçüncü madde benlik algısı ve yardımseverlik. Empatlar kendilerini başkalarına yardım eden, destek olan kişiler olarak tanımlarlar. Bu benlik algısı hayır dediklerinde sarsılabilir. Çünkü yardım etmeme durumu kendi ideal benlikleriyle çelişir. Hani bu şey var ya, mutluluk oyunu oynayan bir kızcağız vardı. Çok güzel bir kitaptır. Empat genelde hep bunu oynar. Olayları güzel tarafından bakmaya çalışır. Dördüncüsü sınır belirleme zorluğu ve tükenmişlik. Sürekli olarak başkalarının ihtiyaçlarını ön planda tutmak, empatların kendi sınırlarını belirlemekte zorlanmasına neden olur.
Bu durum zamanla duygusal tükenmişliğe yol açar arkadaşlar. Yani herkesi memnun etmek zorunda kalması, hayır diyememesi, sınır koyamaması. Düşünün yani hep kendinizden veriyorsunuz. Beşinci madde mükemmelliyetçilik ve onay beklentisi. Yine onay var bakın arkadaşlar. Bazı empatlar başkalarının beklentilerini karşılamak konusunda aşırı çaba gösterirler. Yani onlar için hayır demek bu mükemmelliyetçi eğilimle çatışır zaten. Çünkü mükemmelliyetçi oldukları için her zaman yeterli olmaya çalışırlar. Yani mutlaka her işe, her şeye, herkese yetmek zorunda, koşmak zorundaymış gibi hisseder kendisini. Tabii ki bu aileden gelen bir öğrenim durumu. Şimdi bunları yeniden yapılandırmak için hayır demenin bencilce bir davranış olmadığını, aksine kendi kaynaklarını koruma ve sürdürülebilir ilişkiler inşa etme yolu olduğunu anlamak gerekiyor. Öncelikle duygularınızın farkında olmanız gerekiyor. Farkında olup düzenlemeniz. Yani hayır dedikten sonra ortaya çıkabilecek olan o suçluluk duygusu, kaygı gibi duygularınız var ya arkadaşlar. Bunları önce bir fark etmeniz gerekiyor ve bu duygularla başa çıkmak için bazı stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Örneğin derin derin nefes alma. Örneğin orada hani kendinizi bekletme. Kafanızı başka bir şeye verme. Yani oradan koparıp başka bir şeye verme. Ki hani orada bir hemen o olaya evet demeyin. Rol oynama ve pratik yapmak. Şimdi güvenli bir ortamda örneğin aynanın karşısında olabilir ya da bir terapistiniz de olabilir. Hayır deme pratiğini yapabilirsiniz. Sınırlarınızı görselleştirebilirsiniz. Kendi sınırlarını bir çit veya duvar gibi görselleştirmek bu sınırları korumaya yardımcı olabilir. Hani böyle bir çitin olur ya etrafta çiftlik falan. Yani orası sizin sınırlarınız olsun. Ve oraya sizin isteminiz dışında kimse gelmesin. Kendinize şefkat göstermek. Kendinize karşı anlayışlı olmak. Kendinize karşı nazik olmak. Yani başkalarını üzmemek adına kendinizi üzüyorsunuz ya. Başkaları endişelenmesin, üzülmesin diye kendinizi üzüyorsunuz ya. İşte orada her zaman şu soruyu sorun arkadaşlar kendinize.
Kim daha önemli? Ben mi? Karşımdaki kişi mi? Yani öncelikle kendi alanınızı korumak zaten sınır çizmek de burada başlıyor. Hayır diyememek de. Hani sizde hep şu var, dediğim gibi karşıdaki kişinin sizin söylediğiniz bir laftan hayır dediniz. Hani tarıyorsunuz ya karşıdaki kişiyi. Ondaki o mimikleri, yüz ifadeleri sizi hemen ne yapıyor? Böyle bir endişe ve kaygı veriyor. Çünkü bunu çocukluğunuzda muhtemelen ebeveynleriniz size bunu uyguladı. Ebeveynlerinizden birisi size uyguladı. Ya da işte abiniz, dayınız, yani birileriyle sıkı iletişim içinde olduğunuz birileri size bu manipülatif davranışları gösterdi. Yani sizin hayır dediğinizde muhtemelen tehditvari yaklaştılar. Ya da onlar mağduru oynadılar. Ki siz hayır dediğiniz zaman ya da olmaz dediğiniz zaman, sınır çizdiğiniz zaman ebeveynlerinizden birisi muhtemelen mağduru oynadı. Aa işte ben öleyim de gör, ben işte gideyim de annesiz kal, babasız kal gibi hani böyle gereksiz sizi endişe ve kaygıya iten kelimelerle büyüdünüz. Ve siz ne zaman artık hani böyle karşıdaki kişi hayır dediğinizde ya da olmaz diye bir sınır çizmeye çalıştığınızda ondaki o mimikler sizi hemen o ayna modunda, ayna nöronlarınız çalışarak ne yapıyor orada? Hemen bir endişe, kaygı üretiyorsunuz. Onu algılıyoruz. O size tekrar geri geliyor ve içinizde böyle bir ekstra hani endişe ve kaygı oluşuyor ve dönüp dolaşıp o kişiye evet diyorsunuz. Çünkü endişe, kaygı sizi ona hayır demekten daha çok yoruyor. İşte bu konularda pratik etme ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani hep tükenmişlik sendromu da sonra başlıyor zaten. Hani saydığım yukarıdaki maddeler var ya. Şimdi ona evet de, buna evet de, ona koş, buna koş, her şeye koş, herkesi anlamaya çalış, herkesin yolunda o tamam ona göre kendinizi çaba sarf ederken bulun, çocuklarınızın odasını toplayın, eşinizin odasını toplayın ya da erkekseniz ne bileyim eşiniz için işte her istediğini yapın, baktı o mağduru oynuyor, hemen siz yerine getirin. Çünkü bunları yapmamanız gerekiyor. Sonra ne oluyor? Siz zaten mahvoluyorsunuz, siz yok oluyorsunuz. Sizin işte kronik ağrılarınız başlıyor. Efendim fizyolojik olarak çöküyorsunuz ve karşı taraf böyle gayet memnun havasında yaşarken siz Mental olarak, yani aklınız ve ruhunuz çökmeye başlıyor artık arkadaşlar. Çünkü gereğinden fazla kendinize yük yüklemiş oluyorsunuz. Gereğinden fazla başkalarının derdini, kaygılarını, yüklerini, sorumluluklarını ala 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 aman ben yaparım, şunu yaparım, şurada yardımcı olurum diye diye artık tükenmişlik sendromuna doğru gidiyorsunuz. Ama tükendiğiniz yerde de ne yazık ki size aynı şekilde koşan, yardımcı eden birisini bulamadığınızda, ki bulamıyorsunuz, işte o zaman gelsin terapiler, seanslar ya da psikolojik rahatsızlıklar. O yüzden arkadaşlar hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için alıştırma yapmanız gerekiyor. Bunun için gerekirse dediğim gibi hani profesyonel yardım alıp birlikte çalışmanız gerekiyor. Bunu küçük küçük adımlarla yapabilirsiniz. Örneğin küçük bir iş yerinde ya da her gün şöyle bir şey diyebilirsiniz kendinize. Her gün iki kişiye gerçekten yapmayı istemediğim bir şey için sırf onu mutlu etmek adına evet demeyeceğim, hayır diyeceğim diyerek bunu uygulamaya başlayın arkadaşlar. İş yerinizde olur, ev içinde olur, ailede olur, arkadaşlarınıza. Sonra bunu gittikçe genişletin. Gittikçe gerçekten istemediğiniz, size yük gibi gelecek, hani karşı taraf ne olursa olsun. Yani o hani size küssün, gücensin, gitsin, yüzünü atsın, mağdura yatsın, ne yaparsa yapsın. Bir kere onun tadını yaşamanızı istiyorum. Özellikle bunu tabii ki empat kişiler için diyorum. O kişiler kendilerini biliyor zaten. Hani narsistik kişilik bozukluğunda iseniz zaten böyle bir durumu ne olduğunu bile bilmez. Onlar sadece almaya yönelik beyinlerini koşullandırdıkları için böyle bir durum hani alamadıkları zaman onlar rahatsız oluyor. Siz de veremediğiniz zaman rahatsız oluyorsunuz arkadaşlar. İşte bugünkü de bu konunun altını biraz daha çizmeye çalıştım ve lütfen hani karşılığında aldığınız o ifadelerindeki, mimiklerindeki suçluluk duygusunu vermeye çalıştıklarında kendinize bunun aslında sizinle bir ilişkisi olmadığını tekrar tekrar anlatın ve ona hayır demeye hakkınız var. Hayır demeye ve sınırlarınızı korumaya hakkınız var. Kimse size, sizin istemediğiniz şeye kendini mağdur rolüne sokarak, sizi suçluluk duyurarak, efendim işte ne bileyim zora sokarak bir şey yaptırtamaz. Artık erişkinsiniz ve hayır demeyi öğrenmeniz lazım. Hakkınızı korumanız lazım. Sınırlarınızı çizebiliyor olmanız lazım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun da sonuna geldim. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.